Getir Nihat, getir. İlaçların. Son zamanlarda çok şey yaşadın. İki kere ölümden döndün. Kolay şeyler değil.
Ben Mavi'den hesap sormadan ölmem. Merak etme.
İşte ben de tam olarak bundan bahsediyorum. Bu saplantın yüzünden ne hale geldiğinin farkında değil misin sen? Bak bir türlü toparlanamadın. Sinirlerin berbat.
Senin o takıntı dediğin şey benim yaşama sebebim.
Mavi seninle artık hiçbir yere gelmez biliyorsun değil mi? Kendi canına kıyar yine de gelmez. Bunu sen de benim kadar biliyorsun zaten.
O zaman birlikte ölürüz. Benim için fark etmez.
Ya da başka şekilde yapabiliriz. İstersen seni yurt dışına çıkarabilirim. Ha? Buradan tekneyle Yunanistan'a, sonra da nerede yaşamak istiyorsan oraya. Ha?
Ha. Benimle işin kalmadı yani, öyle mi? Torunun velayetini benim sayemde aldığını unutma Güven.
Unutmadım. Torunumun velayetini aldım ama aylardır yüzünü görmüyorum. Çünkü
Çünkü benden korkuyorlar. Maviyle karnındaki bebeğe zarar veririm diye saklanıyorlar, değil mi? Sen de bu yüzden beni oyundan çıkarmaya çalışıyorsun.
ben sadece ikimizin iyiliği için senin biraz geri çekilmeni istiyorum, o kadar. Sancar'ı bu şekilde yenemediğimizin farkında değil misin yoksa?
Ben geri çekilmem Güven. Anlıyor musun? Maviyle arama kim girerse ezer geçerim. İster düşmanım olsun, ister dostum. Sen sen ol. Sakın Maviyle arama girme. Yoksa bir bakarsın marinada çevirdiğim dolapları polisler öğreniverir.
Nereye gidiyorsun?
Mavi'yi bulmaya.
Ya. Oğlum Sedat'ın peşine birini takın. Adım adım takip edilsin. Ama dikkatli. Sedat takip edildiğini anlamasın.
Emredersiniz efendim. Burada işimiz bittiyse doktor bey marinada sizi bekliyormuş.
Allah kahretsin. Sedat akıl bırakmadı ki bende. Gidelim. Gidelim.